Anda buradayız bu noktada. Gece her şey ayarlanınca ben sizi teknemle alacağım sabaha karşı. Ondan sonra da gizli bölmede saklanacaksınız. Siz sonra da sizi karşı kıyıya bırakacağım.
Ne yani, bu kadar kolay mı?
Nokta atışı yaptığım sürece evet.
Yakalanma riski var mı?
Böyle bir risk var. Ama benle yola çıkan kimse şu ana kadar yakalanmadı. Rahat olun.
İyiymiş.
Sonra? Biz sonra ne yapacağız?
Sahte pasaportlarınızla sonra istediğiniz yere gidersiniz. Bizimkileri söylediyseniz size bilet de alınır. Gece yola çıktığımızda da size teslim edilir.
Şimdi gerçekten sen mi götüreceksin bizi?
Beğenemedin mi?
Yok canım, tam tersine. Çok beğendi.
Hayır ya, ben böyle koca koca adamlar bekliyordum da ondan.
Bahtınıza ben düştüm.
Ne yapalım, başa gelen çekilir.
Neyse, soracağınız başka bir şey kaldı mı?
Ağzın sıkı mı bari?
Bu işi ilk defa yapmıyorum. Ben işime bakarım, paramı alırım, gerisine karışmam. Yoksa sizin arandığınız beş paralık adam olmadığınızı biliyorum.
Biz bir şey yapmadık.
O zaman niye kaçıyorsunuz? Dönün kendinizi savunun.
Savunamayız çünkü kimse bize inanmıyor.
Ya bırak.
Madem bu ilk işin değil, ukalalığı bırak, işine bak sen.
Maalesef o yüzden buradayım zaten. Temiz bir iş değil, pis iş. Mecburen sizinleyim bir süre.
Ne demek bir süre? Bize 2 gün olduğu söylendi.
Hava şartlarına bağlı her şey. Bir de sahil güvenliği hesap etmek lazım. Peşinizde de bir dolu polis var. Etrafı iyi koklamak lazım. Aceleye gerek yok.
Ama bizim acelemiz var.
Deniz orada, atla yüzerek geç o zaman. Karşı kıyıya geçene kadar patron benim. Ben ne dersem o. Benden haber bekleyin. Sakın dışarıda çıkmayın. Ortalıkta görünmek yok.
Allah Allah, çattık ya, manyağa bak.
Bugün 20 Şubat 2012 bültenimizi bir son dakika gelişmesiyle açıyoruz. Aylardır kamuoyunun yakından ilgilendiği F.I. olayıyla ilgili önemli gelişmeler yaşandı bugün. F.I.'nın eşi Kerim Ilgaz'ı yaraladığı ve F.I.'yi kaçırdığı iddia edilen Mustafa Nalçalı dün gece polis ekiplerince yaralı olarak ele geçirildi. Geçirdiği operasyonun ardından yoğun bakımda tutulan Mustafa Nalçalı iddialara göre Vural Namlı'nın da katil zanlısı olarak 5 Mart'ta yapılacak duruşmada sanık olarak yerini alacak. Bu son dakika gelişmesi F.I.'nın eşi Kerim Ilgaz için de hayati bir önem taşıyor biliyorsunuz. Bu davanın 2010 yılında İzmir'de gerçekleşen tecavüz olayında kilit bir öneme sahip olduğu iddia ediliyor. F.I. olayındaki tüm suçlamaları reddeden Yaşaranlar cephesinde ise sular durulmuyor. Reşat Yaşaran'ın çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak tutuk evine gönderilmesinin ardından aile sessizliğini dün gece bozdu. Ailenin avukatı aynı zamanda Reşat Yaşaran'ın kayınbiraderi olan Münir Telci serbest bırakılmasının ardından kısa bir açıklama yaptı.
Arkadaşlar, gerçek ortaya çıkacak. Yaşaranlara atılan bu iftiranın sonuçsuz olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Reşat Yaşaran'ın tutuklanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Reşat Yaşaran da hak Yere evine dönecek. Özgürlüğüne kavuşacak. Kamuoyu bütün gerçekleri öğrenecek. Tüm açıklığıyla öğrenecek. Hiçbir şey kapalı kalmayacak. İyi geceler. Yol verin, yol verin.
Kamuoyu artık gözünü 5 Mart'taki duruşmaya çevirdi. Bu duruşmanın FI davasının seyrini de etkileyebileceği iddialar arasında. Polisler haklarında arama emri çıkarılan Selim ve Erdoğan Yaşaran'a da
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.